Evet, analizlerimize kaldığımız yerden ODAŞ Elektrik'le devam ediyoruz. Bu tarz hisse analizi videolarını beğeniyorsanız 4000 abone olmamız için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. ODAŞ uzun bir zaman oldu incelemeyeli. Asıl incelememe sebeplerimden bir tanesi enerji hisselerinin düşük trendde olması. Yani şu anda revaçta olmaması ve o yüzden düşüşlerin devam ediyor olması. Ama artık bir düzelme trendi olmadığı için şu anda özellikle ODAŞ'ı seçtim bunların içinde. Çünkü biraz açıkçası uyuzluk ediyor. Çünkü çok düştü. Mesela nasıl diyeyim? Bakın nerelerden geldi. Ama hatta şöyle söyleyeyim. Daha da düştü, düştü, düştü. Şuradaki diplere kadar bak. Şuradaki dibe kadar gelmeden bak. Buralarda sürünüyor. Şuralarda yükseldi, çıktı. Bak şurada mesela özellikle şu Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Hadi Ocak, Şubat'ı saymayalım. Saymayalım derken yeni girdiğimiz için. Şurada bak. Aralık'ta özellikle bak. 7'lere geldi. Aşağı verdiler. Sonra Ocak'ta gene bir gidiyor gibi oldu. 6.67 gene aşağı verdiler. Burada daha da aşağı gitmesini beklerken, insanların buralara gelmesini beklerken zaten 5.50'lere gelmiş. Buralara gelmesini beklerken bu hissenin şu anda buralarda düşürmüyorlar inadına. İnsanlar buna girmiş olsa hisseye muhtemelen daha da düşürecekler. Ama şu anda belli ki bu düşük seviyede olduğu için yükselmiyor, yükseltmiyorlar. Ha diyeceksiniz ki neden o zaman bu kadar düşürdüler, kimse de yok, yükseltmiyorlar hisseyi insanları çekmek için. Şu anda da kimse yok çünkü. Ve yeteri kadar toplamadılarsa insanları çekmenin de bir anlamı yok hisseye açıkçası. Demek istediğimi şurada daha iyi anlayacaksınız. Bakın. Şu bölgede özellikle bak şuradaki alanda düşürdüler. Bak şurayı 6'lara 7'lere geldi düştü. Şuralarda hatta şuralarda ortalamalara geldi. İşte bunları da hep neden yapıyorlar? Teknik bu şekilde analiz yapanları. İşte insanlar teknik analizi kesin olacak gözüyle algıladıkları için bu tarz insanları taklaya getirmek için. Bakın ortalamaya geliyor. Düşüyor. Çünkü ortalamaların şuradaki 200 günlük ortalamanın da altına gelmiş. Evet, ta ne zamandan beri de bu hisse bir düşüş trendinde. Ve işin enteresanı şöyle bir durum var. Ben buna daha önce kabaca bakmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan mı almıştım bak. Şu şekilde bak düşen trendi çizdiğimizde bak.
Nerede? Şubat 2024. Bir sene olmuş. Bak bir senedir bu hisseyi eziyorlar hala da. Ve her bu trende geldiğinde kafasına vuruyorlar. 6.29'da bak. Yine burası. Yarın bir gün şuralarda yaptığı, şurada yaptığı, şurada yaptığı hareketi yaparsa nereye gelir diye merak eden varsa çok böyle şey yapacak bilinmez, aa söyledi falan gibi bir tarz değil. Buradaki dirence çarpacaktır. 6.26'lar. Belki 6'ya bile getirebilirler. Şey yaparlar. Ha, burada ne olur? Şuna dikkat etmek lazım. Üstte bir ortalamamız daha var. İnsanlar aa bak kırmadı kırmadı deyip bu kadar şeyden 6.26'yı da kırdı, 7'lere gidiyor tekrar denirse deyip aldanırsanız taklaya da gelebilir insanlar. Çünkü şurada iki tane tepemiz var. Bak burada da var. Burada da var tepeler. Bunlar bırakmaz. Hayırdır birader sen nereye gidiyorsun? Biz sana 6.26'yı geç dedik ama bu kadar da geç demedik der. Ha, eğer toplandıysa ve malı millete boca edeceklerse, kitleyeceklerse o zaman o 7'nin de üzerine gidiyordur. O zaman da ona göre bir uyanık olmanız gerekir yani benden söylemesi. Yani şu da var. Tabi bunu buralarda topluyorlarsa nereye gidebilir ona da bakacağız. Çünkü insanlar şöyle dedi bak şurada V bir çanak olmadı. Mesela sol omuz, baş, şurada bir sağ omuz falan yaptı dediler. <laughs> Gitmedi. Yemedi. Sonra aynısını bak şurada düşüyordu. Toparladı dediler. Bak şurada da düşecek dedi. Ondan sonra tepeden aşağı götürdüler tepe taklak. Şimdi şöyle baktığımızda buradan bak geri alım noktalarına da bakarsak yani 0.78 falan hak getire yani. Tamamını geri almış ya. Ben buna tamamını geri almıştırım. Orada ne kalmış zaten? Şurada gelebileceği en şey seviyesi zaten 4.72. 4.72 TL. Dikkat ettiyseniz zaten bunu da aşağı getirmek isteseler yani %1-2 de yapmazlar. Artı ya da eksi. Eksi yaparken de dikkat ettiğinizde %1, 2, 3 yani düşürdüm mü mesela 5.52 taban yapsalar zaten 5 lirada. Bir taban daha yapsa 4.56 yani şu 4.72 dediğimiz seviyelere geliyor. Yani o yüzden taban yaptırırlar daha da aşağı götürmek istese çünkü ama aşağı götürürlerse ne olacak? <laughs> Tahtacının elindeki malları alacak millet. İnsanlar. Şuradan bir bakarsınız iğne atar. Yani şöyle bu kadar aşağı buraya atar anlamında demiyorum. Yani Şöyle bir bakalım. Düşen trend kanalı oluşuyor mu? Bak şu şekilde yaptığında aynen 3.72'lere belki bir iğne atar mı? Tabii aşağı gidecekse, niyeti varsa 4.72'lere gidiyorsa. Onun haricinde şurada Fibonacci'nin düşen seviyesine baktık. Bak şuradan sonra şu düşüşten sonra 1.618 normalde 17.5'ları buralara gitmesi gerekiyormuş. Gitmemiş. Demek ki beklenti olduğu için götürmediler. Bir de şurada ben daha önce bir saniye trend şurada aylıktan bakıyorum ki buna ben bir trend kanalı çizmiştim. İşte bunu şu düşünülmemeli. Aa, çizemiyor edemiyor. İşte hiçbir zaman %100 değildir. Bak burada 17.31 17'leri var yani bunun. Ama ne zaman? Dersin ki elimdeki para piç oldu. Affedersiniz amiyane tabirle. Ondan sonra olduk 17 olsa ne? 20 olsa ne? Yani şurada bunu yaptı mesela. Aynısını bakarsınız 17 dedik ama bak şurada da mesela bir düşen trend yapabilir. Şu şekil uzar. Onun için dedim bak 7'lerin üzerine giderse 7.90 bak 8'lere taklaya gelinebilir. Ya da biraz daha yukarı gider buradan. Şuralarda bir tepe yapar. Bu sefer düşen trendimizi böyle alırız vesaire gibi gibi. Çünkü şuradaki açıklık çok büyük. Yani şuradaki açıklık çok. Burayı bir anda doldurması için gerçekten kimsede mal olmaması lazım. Çünkü buralarda oyalamasının başka bir şeyi yok. Yani burada biliyorsundur bunun oyalandığını, mal toplamaya çalıştıklarını ama sen bilsen de toplanmadığı için gitmez. Yani sen bildiğin için, tahtacının mal topladığını bildiğin için vesairesi olmaz. Toplayamadığı için şey yapmaz, gitmez. Kaldı ki şuradan bak. Şöyle yaptığımızda bak dipleri birleştirsem bak. Şuradan hatta. Daha burada 9.40'lar var. Vesaire vesaire. Şimdi şeyden daha net gözükecek. Şimdi bazıları beğenmeyecek analizi. Diyecek ne biçim çizgi çiziyorsun. Bu işte dediğim gibi her zaman çizgilerin önemi yok. Yani önemi yok derken çizdiğin desteğe göre seviyelerini az çok kestirebilmeyi, yani önünü görebilmene fayda sağlıyor. Şimdi bunu aylıkta da bir bakalım şuna. Zaten bak aylıkta da hep yukarı gitmiş gelmiş, yukarı düşmüş gelmiş. Buraya gelecek diye söylemiyorum. 9 senti var. Zaten 15 sentlerde. Şuradaki diplerden, şuradaki kırmızıya bak. Şöyle daha net göstereyim. Şuradaki bak. Şu kırmızıya kadar gelmiş. Yani bunu buradan artık bir tepki yapması lazım. Ama kötü yan ne olmuş biliyor musunuz? Şuradaki bak şurayı çok güzel kırmış aşağı. Burayı kırmaması lazım. Burayı kırmış. Ortalamalar aşağı gitmiş. Hatta şuradan MACD'ye bakalım.
Bak burada da aşağıda şurada belki bir dönüş yapabilir. O da tepki olur. Şuradaki dipleri kırması iyi olacaktı. Bak 0.24'leri var. Artık güçlü destekmiş. Artık ne oldu orası? Güçlü direnç oldu yani 0.24. Yani şuraya yukarı geçmesi lazım. Hatta şu aralığa bak 0.24 0.28. Şu araya daha sıkışsa bir nebze olumlu diyebiliriz. Ama 0.24'ü kırması lazım ki ondan sonra o yukarısına bakılacaktır. 0.24 güzel direnç. Aşağıda da buraya kadar geldiyse ben artık bu hisse 7 sentlere bakayım. Zaten 2020 şöyle bak, 2020 pandemi dibi neredeymiş bunun? Bak, 0.13 centmiş. Ondan sonra buraya gelmiş. Yani bunun bundan sonra gelebileceği en makul seviye 0.13'ler olması bekleniyor. Eğer gelecekse pandemi dibine gidebilir. Yani onun altı yok mudur? Çünkü şurada pandeminin 13 sent olmuş. Pandemi olduktan sonra bir de her şey düzgün giderken daha da altıymış. 0.8 sente de gitmiş. Yani şöyle söyleyeyim, şu 13 sente de kıracaksa aşağı 13 sente gidip 13 sentte ne yapıyor zaten? 36'da 4.68 o dediğim 4.72'ler olur zaten oradaki dibi. Onun da altı şu 0.8 belki olmasa da 0.9'ları şurası neymiş? Burası da 9'lar aynı. 0.9 sentleri olur. Hatta şöyle diyeyim 0.9 sent. 9 sente geldikten sonra 8 sent, 9 sent, 1 sentin pek bir şeyi olmaz. Evet, aşağıda seviyelerimiz bunlar. 13 sent var şu anda. Onun altı 9 sente gidebilir bakarsanız. Oradan 24 sent çünkü güçlü direnç olduğu için bir anda gitmez bu 24 sente. Gitse de oradan geri tepki yapacaktır aşağı. Yani çok piyasanın dönmesi lazım. Elektrik sektörünün iyi olması lazım vesaire vesaire. Burada da zaten tepeler yapılmış. Şuradan bakarsak yukarıya çünkü çok bakmaya da gerek yok. Gerek yok derken yani 24'e gitmesi bile büyük başarı olur. Onun üzerinde zaten 48'leri var. Direnç. Ama öncesinde şunu söyleyeyim bak. Şuradan gelen 1, 2, 3, 4, şuralar 5. Giderse 44'lere kadar bak zaten buradaki seviyelere de denk geliyor. 0.44 senti var yukarıda.
Hani orada 17 sent dedik ya TL bazlı. Şu anki kurla ne yapıyormuş 44 sent bakalım. 15, 10, 15, 84, 16 de. İşte 17 olmaz da 15, 16 yani direkt birebir hani o şekilde nokta atışı olmayacağını tahmin etmeniz gerek. Şu tepeler 44'ler direnç olur. Yani 24'ten sonra geçerse. 24'e geçti, daha uçuyoruz kaçıyoruz, ortalamaların üzerine gitti. Nereye gider? 44'leri. Zaten bunun ortalamaların üzerine vesaire çıkması 44 centleri bulur aşağı yukarı. Yaklaşık olarak 44 centlere yaklaşır gibi. Evet, benim ODAŞ'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi hisseyi ne düşürüyorlar zaten ne çıkarıyorlar, ne düşürüyorlar derken zaten düşürmüşler ama buradan da aşağı çok fazla gitmiyor. Çünkü biliyorlar onlar da daha aşağı giderse patlayacağını. Burada biraz ömür törpüsü. Dediğim gibi artık sizin elinizde olup olmasa bunu bildiğiniz için ya da şey için değil. Tahtacı toplayamamıştır malı. Dökememiştir insanlar. Yani şuradan ki düşüş çok bariz bir şekilde bak şurada 2 Ocak 2024'ten sonra bak düşmüş, hatta şunlardan sonra güzel dikkatli bir şekilde usulüne uygun şekilde yedirmişler. Şeye de baktığınızda daha da net görüyorsunuz. Eğer takip eden varsa zaten iyice sinir olmuştur, kafayı yemiştir. Muhtemelen onlar da bunu istiyor. Hatta şöyle bir şey var bak, şurada yaptığı çıkışı aynısının kırmızısını yapmış düşerek. Şöyle günlüğü alayım daha net anlaşılır. Dediğim gibi uçacak kaçacak hali yok. Gene özetleyeyim kısaca. Bir tepki yaparsa 6.26'lara gider. Şurada yaptığı gibi 6'larda daha önce 6-7 ya da 7'lerde. Şurada 7'ye gibi 7'lere gidiyorsa tekrar temkinli olmakta fayda var. Yukarıyı kırsa bile tepki yapıp geri gelebilir. Eğer yapmıyorsa da zaten operasyon başlamıştır. Elindeki tahtacı toplamıştır. İnsanlara vermek için malı tetikte bekliyordur. Orada da dediğimiz gibi 17'ler olabilir. Evet, benim ODAŞ'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.